Eylemleriyle köprüde Gezi direnişini asan <laughs> Sera Kadıgil kardeşime, hepinize, Mehmet Aksoy heykeltıraş dostuma sevgiyle sizleri selamlıyorum. Ama en büyük selamı da Gezi direnişinde kaybettiğimiz genç kardeşlerimin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Ve Gezi direnişinin dokuzuncu yılında da o eylemde emek veren insanlarımızı da selamlıyorum. Ayrıca yürekten, içten bir selamı da sizlerin katkılarıyla adaletsizliğin, kanunsuzluğun hüküm sürdüğü bugünün koşullarında cezaevlerinde tutulan ehliyet, ehlil almış bir takım dostlarımıza da selam gönderelim istiyorum. Onlar bunu hak ediyorlar ve bir an önce özgürlüklerine kavuşmalarını diliyorum. Oldukça sinsi, karanlık ve yarınlara karşı belki de umudumuzun zaman zaman azaldığı günlerden geçiyoruz. Dünyamız oldukça hoyrat, acımasız, savaşan, açlık, yokluk, ne derseniz deyin. Ama bütün bunlara karşı umudun düşmanı olan yığınla kurum, devlet, insanlara karşı biz şairin, umudun, umudun insanları olarak dünyaya barışı, kardeşliği, ülkemize demokrasi, özgürlüğü, adaleti geçireceğimize kesin inancımla sizleri bir kez daha selamlıyor. Şairimizin anısı önünde de sevgi saygıyla eğiliyoruz. Sağ olun.